Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Bacon oynayacağız. Çünkü event varmış bir tane Thanos'la alakalı. Böyle bazı bıçaklar alınca Thanos kıyafeti geliyormuş Bacon'a. Anam. O yüzden eğiliyor. Neyse. O yüzden oyuna girdim hemen. Aa, burada mı? Değil. Geliyor mu? Değil. Aa, orada yeni anahtar. Bir şey diyeceğim, buralar çok büyük değil mi? Arkanda mı? Değil. Arkanda. <laughs> Öf öf. Bu arada sesim daha açık geliyor olabilir. Çünkü eskiden kulaklık mikrofonuyla konuşuyordum. Ama artık um, mikrofon, yani bir tane eskiden kalma mikrofon var. Onunla konuşuyorum artık. O geldi geldi oğlum, git git. Ölüyorduk. Kapıyı kapa.
Do you want to play hide and seek?
Vay, mantıklı. Selam. <laughs> Ben kaçtım. Ee, ama kaçamadım. Sakın bana çekme. Zaten bilmiyor nerede olduğumu bilmiyor. Aha, mor anahtar. Bir de birazcık kasıyor, kusura bakmayın. Bende de kasıyor. Çok fazla kasıyor.
Want to play hide and seek?
Ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kim o? Aa, merhaba. Oyun çok kasıyor. Bir şey olmaz. Hadi selam, ben bu anahtarı arıyordum. Sen biliyor musun? Bilmiyorsun. Selam. Kaç kaç kaç. Lan kapa kapa. Kapatamadım. <laughs> Selam. Ben tutuyorum onu. Ben tutuyorum. Ben tutuyorum. Ben tutuyorum. Bir dakika, ben onu tutuyorum. Ya. Bir dakika, O B S'ye bakmam lazım. Sıkıntı yok. Adamı görüyorum. Sesten duyuyorum. Bir dakika. Ee, tamam. Bence mor anahtarı bulamayacağım.
Do you want to play hide and seek?
O yüzden git kaçmam lazım da kaç. Aa, selam selam. Gelin buraya Cihan Ahmet. Ahmet Cihan. Anam, sensitivity biraz fazla sanki. Bir de çok kas. Aldım. Bende bu var. Öldün. Ölmedi.
Ya ben sandalyeyi neden almadım ya? Buralar yanıyor la. Bakayım. Garip. Yaklaşmayacağım, aman diyeyim öldürür falan. Burada adam öldü ya. Yazık oldu. Ya. <laughs> Neyse. Bir dakika şöyle mikrofona yaklaşayım çünkü denediğimde ses az geliyordu. Şimdi çok fazla gelecek galiba ama olsun. Ne bu? Çekiç. Çekiç. La sanki canavar çok kork... Ne yapıyorsun lan? O ne? Orada yeşil anahtar var. Ama boş ver, boş ver. Kaç. Kaç. O ne la? Turuncu anahtar. Adam öldü. Beyler beni unuttunuz. Beni unuttunuz. Bir de bıçaklar çok değişik yerlerde çıkıyor. Anlayamıyorum ben de. Sen şu an kapama lan kapıyı, ayıp. Öldük oğlum, ne yapıyorsun?
I see you.
Yakala onu, yakala onu, öldür onu, öldür onu. O bizi hapsetmeye çalıştı. İnşallah ölürsün. <laughs> Ben de ne kadar pisiyim ya. Aa, burada yer varmış. Na doğru abi, biz buradan çık kaçtık bir kere. Ama yanımdaki adam ya Bacon'la Bacon, Bacon Bacon'ı öldürdü ama bu bot. Aa, aa, o, ya bir şey diyeceğim. Mor anahtarı yarım saattir arıyorum ve bulamadım. Neden ya? Mor anahtar nerede? Ben mor anahtarı bırakacağım çünkü, çünkü herhalde öyle bir yer yok. Yani galiba yok. Bilmiyorum. Şimdi ana ana buraya mı getirecekmişiz sandalyeyi? Tamam, ben şu yeşil anahtarı alayım da. Ben sandalyeyi nereye bıraktım? Hatırlayan var mı? Sandalye, sandalyenin İngilizcesi table, table. Masa değil mi lan? Boş ver. Soracaktım da vazgeçtim. Selam, masa burada mı? Sandalye mi o? Değil. Gidelim gidelim. Ee, bacon nerede? Anam. Aslında bacon bacon değil şu an. Çünkü şu an ee, ne oluyor? Bir şey diyeceğim, sesi hiç gelmiyor harbiden. Nerede bu? La oğlum her yer yanıyor ya. Kaçmamız. Selam bacon olmayan bacon. Hala onu kovalıyor ya. <laughs> Ondan kaçması biraz Aa, zor gibi dedim, bana geldi. Dibimde sesi geliyor. Normal mi?
I see you.
<laughs> Normal. Kaç, burada bir yerde e, kaçma yeri olması lazım. Var mı? Var. <laughs> Hadi. Aha, ne oldu lan, ne oldu? Ben kaçar. Önüme çıkmazsın değil mi?
To play hide and seek.
Çıkmaz çıkmaz. Yine <laughs> bulmuş bacon'ı. La oğlum ya. Ben bunu da bulamadım. Elimdeki şeyi de bulamadım. Ha, çünkü açılmış ya. Yeni fark ettim. Dur. Yeşil anahtar işe yaramıyorsa turuncu anahtar işe yarar. Bu işe ne? Ee, turuncu anahtar neredesin? Çok boş yaptık. Daha kaçamadım lan. Ha, kaçamadım. Abi bir şey diyeceğim. Anahtar şey e, bıçağı bulamadım. Önemli olan zaten bıçak. Bıçağı alırsam sıkıntı olmaz. Dur event'e bakayım.
I see you.
Evet. Hiçbirini bulamadım daha. Aa, selam selam. Aa, turuncu anahtar da açılmış. O zaman sandalyeyi bulmam gerek. Aa, ben senden hızlı koşuyorum. Harbi. Oraya girersem ölür müyüm diye düşündüm de galiba öldüm. Galiba birinde sandalye var ve saklıyor. Selamun aleyküm. Ben kaçar. Hadi Behlül kaçar. Burası açılmış olan yer. Burada mı bulduk biz?
I see you.
Sandalye göremiyorum. Oğlum Granny misin sen? I, I see you, I see you. Sana olmuyor. Selam. Git oraya. Aynen. Şimdi biz buradan gidelim. Kısa yolu kullanalım. Şimdi her yere bakayım da. Sandalyeyi arıyorum ama bir dakika, iki dakikada bulabilir miyim emin değilim. Hatta şuraya bakayım. Neredesin? Galiba ben niye kimseyi bulamadım? Ben zaten insanları da bulamadım.
You want to play hide and
Selam. İnsanlar orada mı? Tamam. Sağ ol. Sağ ol. İnsanlar orada olduğunu söyledi. Ben de insanların yanına gideceğim. Ki e, kaçabileyim. <laughs> Bacon gelirse direkt kaçarım, onları salırım. <laughs> Ben Bacon'dan daha vahşiyim. Hadi nerede bu? İnsanlar burada mı? Merhaba insan. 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 Aa, ben şey sandalyeyi burada bulmuştum da almışlar. Evet almışlar. Burada mor anahtar var. Ne olacak alayım. Bir bacon sesi var. <laughs> Bakalım kim daha hızlı koşuyor. <laughs> Galiba o daha hızlı koşuyor ama olsun. Hadi lan hadi. Çok korkuyorum. Oğlum ıy. Hayır kaç. Aa, dibimde. Hayır. <laughs> Selam. Ben kaçar. Yeter artık ya, ben kaçar. Ses kastım ve buradan geliyor ses. Ama orada adam olamayacağına kadar ay alamayca- olamayacağına göre Kapatamadım kapıyı. Kapat kapatamadım. Hayır. <laughs> Titriyorum. Gel lan gel. Gel. Pislik gel. Ben sana yüzüne kapatırım kapıyı. Görürsün. Hayır. Hayır. Olamaz. Olamaz. Tamam hemen başlayalım. Zaten sadece ben vardım galiba. Bilmiyorum. Ya kaç dakika olduğunu göremiyorum. Videonun kaç dakika olduğunu bakmaya çalışıyorum ama göremiyorum. Nerede? Burada mı? Değil. Burada mı? Değil. Video kaç dakika oldu? Ah neyse. Bu ne yazık ki son olacak. Ben bota veriyorum ki bıçak bulalım. Bota mı versek? Bot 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 bot. Bota verelim ki ama ben kötü oldu. Ben göremiyorum. Ne oluyor lan? Ne bu ya? Neyse. Yavaş. Oo, selam Bacon. Kaç. Adam gitti zaten. Ne gerek var? Yani ölmedik en azından. Her sefer ölüyorduk. Ne bu? Ee, kol. Kol kol. Burada ok var. Galiba ölüme giden yol. Aa, niye burayı gösteriyorsun? O. Ne? Ne? <laughs> Ödüm patladı. Ödüm patladı. Aa, bu da kol. Her şey kol istiyor. Bu da kol istiyor. Orada mı Bacon? Be, para nereye? Aa. Lan bu kapan kuruyor, bu gerçek adam. Ha. Selam. Behlül kaçar. Aa, aşağı gel lan. Hayır. Lan ben burayı tünel sanmıştım ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır. <laughs> Ya ya dakika nerede lan? Dakika dakika. Dakika nerede? Dakika. Dakika nerede? Normalde O B S'ye bakınca direkt dakika gözüküyordu. Dur sizi sıkmayayım, şöyle izleyin bari.
Bıçağı gösteremedim ama eğlenceli oldu. Ama bir dahaki videoda göstereceğime eminim. Lan oğlum ben bukta kaldım. Ne diyor bu? E-danse falan yazıyorlar. Ana! Oha, çok değişmiş lan. Bu ne? Wow. Şuna bak. Çok değişmiş. Ama ben neden böyle gözüküyor? Ama güzel göz olmuş. Baksana mesaj mezar gibi olmuş oğlum. Ne mesajı? Neyse. Evet arkadaşlar, bugün de bugünlük de bu kadardı. Yarın büyük ihtimalle atarım tekrar, şunun yerini bulmaya çalışırım. Onu da yani çalışırım. <laughs> Emin değilim. Çalışırım. Bulamazsam videoya atmam zaten. Aa, bu kod istiyor. S K neydi? S K üç T C H. Ben deneyeceğim. <laughs> Böyle miydi? Ne? Aa, T C T'ymiş. T C H. Neydi? Ya ben çok yanlışlıkla aldık. Yanlışlıkla bunu aldım. Ben bunu kullanmam. Dur. Benim aa, benim kullandığım ha bu. S K üç T C H S S K üç T C H. Hayır. S K üç T C H. Olmuyor. Bacon sen misin? Bakalım Bacon kim olacak? Bacon inşallah ben olmam. Veya ben olurum lan, daha iyi. En azından fazla para kazanırım. Ee, galiba işe yaramayacak zaten olmam. <laughs> Kaldı, ben burada kaldım. Siz sıkılmayın diye şunu açacaktım. İki dakika, dakika nerede diye bakacaktım da. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Ve zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.